Arkadaşlar kameralarda görüyor musunuz? Şu an Koyun Shaun exe salonda. Merhaba OSFC ailesi. Arkadaşlar bu gece biliyorsunuz en son Koyun Shaun Exe'nin filmini izlemiştik gecenin 3'ünde ve Koyun Shaun exe evime gelip resmen bana musallat olmuştu. Neler oldu zaten videoyu izleyenler hatırlar. Ve bugün de karşımda Koyun Shaun Exe'nin bir oyunu var arkadaşlar. Korku oyunu mu, nasıl bir oyun gerçekten ben de bilmiyorum ama tuhaf bir oyun olduğu kesin. Bugün sizlerle beraber gecenin 3'ünde Koyun Shaun'un oyununu oynayacağız. Ve bakalım ne olacak bu gece, bunu hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce alttan like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoyu sizlerden çok güzel like'lar bekliyorum. OSFC ailesi kanalıma gözden mutlaka abone olun. Bilmem için ailemizi iyice büyütelim. 1 milyona doğru gidelim. OSFC ailesi abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve videonun sonunda güzel yorumlar ekran çıkacak. O yüzden güzel yorum atmayı da unutmayın. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Hide and seek diyor. Yani saklan ve koyun. Aslında hide and seek hani saklambaç anlamına geliyor İngilizce. Ama burada hide and sheep yani hide and hani saklan koyun, kafam karıştı. Yani öyle ufak bir esprili bir ismi var oyunun. Her neyse menüsü gerçekten tuhaf arkadaşlar. Şöyle play diyelim ve oyun başladı. Aa, biz buradayız, bakın sağ alttayız. Bir dakika şöyle. Evet, koyun Shaun burada arkadaşlar. Tipini görüyor musunuz? Bu koyun Shaun galiba arkadaşlar. Meyliyor. Böyle bir ahırdayız. Buradan çıkamıyoruz. Evet, buradan çıkamıyoruz. Şimdi şöyle yukarıya mı gideceğiz? Aşağıda bir şey var mı? Bir dakika. Lan nereye gitti koyun? Ha tamam, burada. Götünü dönme, dur, kafası nerede? <laughs> Abi kontroller biraz zor. Kamera böyle hani böyle sabit bir yerden durduğu için böyle GTA gibi olsa arkadan bakışı güzel olurdu da. Böyle nasıl oynayacağız bilmiyorum. Yukarı çıkmamız gerek galiba. Yukarı çıktım. Zıplayabiliyoruz. Aa, dışarı. Hadi dışarı çık. O sağda şurada ne var lan? Korkuluk mu o, ne o? Bilmiyorum. Dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Galiba şu alttaki kapıyı bir şekilde açmamız lazım. Buradan çıkamadığımıza göre veya acaba bu varilleri koyup pencereden mi atlayacağız? Yo, boyu yetiyor. Aşağı inelim. Lan ne oluyor? Oğlum bizim koyun mu meyliyor lan? Varil aşağı gitti. Ne oluyor? 3 kamera oldu. Ah! Kapıyı açtık. Kapıyı açtık. Bir dakika, iniyorum aşağı. Oha, dışarı çıkabileceğiz abi, tesadüfen keşfettim. Yanlışlıkla düşürmüştüm varili. Dışarı çıktık. Lan. <laughs> Abi oyun. Oh! Bakın koyun Shaun'un sahibi arkadaşlar. O çoban mıydı neydi? Çiftliğin sahibi. O adam galiba o da. Ona benziyor. Onu temsilen mi yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum da. Aa bak diyor ki seni vurursa ölürsün diyor. Tüfek işareti falan vardı. Kapıdan çıkmamız lazımmış. Galiba arkadaşlar bizim bu çiftlikten kaçmamız lazım. O adam bizi yakalamadan.
Bu bahçeye gideceğiz şimdi. Oyun dondu sandım ya. Ha, adam orada, biz de şu sol alttayız görüyorsunuz. Ne yapacağız şimdi? Adam bizi görürse vuracak arkadaşlar. Bak kapı şurada. Adam bizi görmeden kaçmamız lazım. Zıpla diyor. Zıplayamıyorum lan, ateş edecek, ateş edecek. Geç şunun arkasına geç. Şunun arkasına geç. Tamam, vuramadı bizi. Salak yere düştü bir de. <laughs> Aa, şurada bir koyun daha var lan. Bak şurada görüyor musunuz? Bak. Koyun Shaun'un arkadaşı mı bu? Biliyorsunuz koyun Shaun'ların bir sürü şey var. Space diyor, bastım. Aa peşimden geliyor. Lan üstüne çıkacak, dur. Arkadaş olduk bu koyunlar. Adam yine ateş edecek. Vurdu mu beni? Abi vurdu. Koyun Shaun'u vurdu arkadaşlar adam tüfekle. Tamam. Galiba buradaki koyunla arkadaş olacağız. Sonrasını ben de bilmiyorum. Bir dakika, şu koyunun yanına bir gidelim. Ve sonra şu kapıdan çıkmamız lazım. Bir dakika, gel bakayım buraya sen. Tamam, bu koyunla arkadaş olduk. Başka ne var? İleriye gidelim. Başka koyun var mı buralarda? Daha ateş edecek, ateş edecek, ateş edecek. Geç. Ananı ya, gene mi vurdu? Abi gene vurdu. Nasıl kaçacağım ben bundan? Ağaçların falan arkasında saklanmam lazım hemen. Ateş edeceği zaman saklanmam lazım. Abi bu koyun shaun exe zaten korkunç. Bu oyunda görüyorsunuz çok değişik bir havası var. Böyle siyah beyaz falan. Bir koyun daha var galiba şu ileride, yanlış görmüyorsam. Bakın 3 koyun işareti var. Yani 3 koyun olmamız lazım. Bu arada koyun shaun exe hakkında video gelsin mi yazın yorumlara arkadaşlar. En son filmini izlemiştik. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Lan vuracak vuracak vuracak. Ağacın arkasına geç. Ağacın arkasındayım. Gene mi vurdu? Lan nasıl vurabiliyor ağacın arkasındayken ben? Anlamadım ki. Ah buldum buldum buldum. Gel buraya gel. Garibim orada. Gariban nasıl duruyor orada? Gel gel gel. Çabuk çabuk vuracak bizi şerefsiz. Koş koş koş. Saklanmamız lazım, saklanmamız lazım. Gel gel gel. Gel, saklandık. Tamam, vuramadı. Devam. Devam. Koş zıpla. Haydi uzun eşek hadi. Haydi. Lan haydi. Lan haydi ya. Lan niye çıkamıyoruz buradan? Abi bir koyun daha varmış. Sol altta görüyorsunuz 2 3 diyor. Yani bir koyun daha lazım bize ama diğer koyun nerede abi? Allah Allah, diğer koyunu hiç göremedim ben. Lan vuracak bizi, vuracak. Hah vuramadı, tamam. Nerede abi diğer koyun? Nereden bulacağım ben üçüncü koyunu ya? Nerede o? Lan nereye saklandı koyun? Aa burada. Buldum vallahi buldum. Gel. Gel canım gel. Gel, kaçıyoruz bu çiftlikten artık. Gel. Tamam, üçüncü koyunu da bulduk arkadaşlar sonunda. Bir an bulamayacağım diye korktum. Vurma vurma vurma.
Has ya, bir daha mı abi?
A few moments later.
Arkadaşlar rahat 40-50 dakika, belki bir saattir burayı geçmekle uğraşıyorum. Size yemin ederim sonunda geçebildim ama tam o sıra kamerayı başlatamadım arkadaşlar. Çünkü gerçekten kafayı yedim geçmek için. Ama sonunda geçtim arkadaşlar. Görüyorsunuz koyunla şimdi böyle tarla gibi bir yerdeyiz. Burada ne yapacağız abi? Labirent oğlum bu. Bir dakika, buradan gitmeyi deneyelim. Evet, diğer koyunlarla birlikte buradan kaçacağız arkadaşlar diyeceğim de diğer koyunlar orada kaldı. Galiba sadece biz kaçacağız bu çiftlikten. Diğerleri bize yardım etti. Bu çiftlikten kaçacağız arkadaşlar. Çünkü o adam bizim peşimizde. Yani koyun Shaun'un sahibi o adam bizim peşimizde. Neden ben de bilmiyorum. Şöyle şuradan gidelim. Lan! Lan bu ne? Lan içeride döver mi bu, neye geliyor? Oh! Öldürecek lan bizi adam. Görüyor musunuz, adam böyle bir şey binmiş, bizi öldürecek. Koş koş koş. Şarkı söylüyor bizim koyunlar. Lan kaçtık mı? Aa! Başardık arkadaşlar. Çiftlikten kaçmayı başardık bakın. Evet. Abi sonunda ya, evet. Sonunda oyunu bitirebildim arkadaşlar. Bu aralar ben niye bu oyunları bir türlü bitiremiyorum onu anlamadım ama işte burada koyun Shaun çiftlikten kaçtı arkadaşlar. O adamdan, o psikopat adamdan, bizi öldürmeye çalışan adamdan kaçmayı başardık. M sesi mi geldi? Ne oluyor lan, yine mi koyun shaun exe? Bir dakika, kapat şu oyunu bir dakika. Arkadaşlar kameralarda görüyor musunuz? Şu an koyun shaun exe salonda. Abi şuna bakın. Öylece duruyor arkadaşlar. Koyun shaun exe şu anda salonda abi. Beni öldürmeye mi geldi arkadaşlar? Oyunu oynadıktan sonra görüyorsunuz kamerada. Ananı satayım arkadaşlar. Nereye gitti? Lan şimdi buradaydı. Buraya mı geliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi koyun shaun exe buradaydı az önce ama şu an yok. Kamerayı alıyorum. Hemen salona bakıyoruz arkadaşlar. Abi kafayı yiyeceğim, beni öldürmeye mi geldi? Hemen bakalım salona. Arkadaşlar kamerayı elime aldım. Şimdi çıkacağım. Buradan bir şey görebilir miyim? Bakın abi koyun shaun exe tam salonun ortasındaydı ama bir anda kayboldu. Ben de anlamadım. Şimdi çıkıyoruz. Işığı açık bırakmışım. Tam ışığı açık bırakmışım. Şu anda salona geldim arkadaşlar. Bakın tam olarak buradaydı ama şu an lan yatak odasının kapısı açık. Oğlum buraya mı gitti acaba lan? Banyoda bir şey yok. Koyun shaun.
Yok. Yatak odamda yok arkadaşlar. Banyoda bir şey yok. Nereye gitti arkadaşlar birdenbire koyun shaun exe? Bu kapı da açık. Bakın. Bu kapı da açık. Burada da mı yok? Şu perde niye açık lan? Yok, şu perdeyi kapatayım mı? Perdeyi kapattım arkadaşlar ama... Ananı satayım! Lan! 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 Kapı kilitli! Koyun shaun geldi! Koyun shaun! Arkadaşlar aradan bilmiyorum ne kadar geçti ama şu an bitişi daha yeni yapabiliyorum. Kapı kilitli olmasına rağmen bir şekilde oradan son anda kaçtım arkadaşlar. Koyun shaun exe az daha beni öldürüyordu, gördünüz zaten. Ve burada ben artık videoyu bitiriyorum. Videomun sonu gömmem yaşayan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Daha fazla şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.